Hoş geldiniz. Dün göreve başlayan Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Joe Biden, Tayyip Erdoğan için bakın hangi emri verdi, birazdan ayrıntılarıyla aktaracağım ama önce sarayın Devlet Bahçeli'ye verdiği ileri sürülen yeni görevi ifşa edeceğim ve onu değerlendirmeye, analiz etmeye çalışacağım. Konu malum, MHP ve ülkücülerin sokağa inmesi, yani çetecilik yapması. Biri ya da birileri MHP ama özellikle de Devlet Bahçeli'yi eleştirirse hemen ertesinde o biri ya da birileri malumunuz saldırıya uğruyor. Tam bu konuda önemli bir hatırlatma yapalım. Bu biri ya da birileri AKP-MHP yakınlaşması öncesinde bunları yapamıyorlardı. Yani o zaman böyle şeyler olmuyordu. Ne zaman Bahçeli Saray'a fedai oldu, bu saldırılar başladı ve devam etti. Söyleyin ama bunun anlamı iktidarın bu çeteleri hoş görmesi demek değil midir? Tayyip Erdoğan susmasa ve açık tavır alsa vallahi de billahi de bütün bunlar olmaz. Zira devletin bütün birimleri Erdoğan'ın ağzına bakıyor. Başka bir ifadeyle devlet mensupları MHP kılıklı eşkıyanın üstüne gidersek Tayyip Bey acaba ne der diye tereddüt içinde. Bakın teşbihte hata olmasın ama hükümdar yol vermeden eşkıya kervan basamaz. Tayyip Erdoğan bunlara açık tavır alsın, bu çeteler vallahi de billahi de pantolonuna gaz bile çıkaramaz. Şu tabloya bakar mısınız? Selçuk Özdağ sopalarla saldıran eşkıya için devlet ve kanun uygulayıcıları doğal refleks gereği harekete geçiyor derken bugüne kadar hiç ama hiç görülmemiş bir rezillik MHP'li bir milletvekili tarafından sergileniyor. Selçuk Özdağ'a yapılan saldırıyı soruşturan savcıyı o MHP'li milletvekili tehdit ediyor. Bakınız, tehdit iddiası var demiyorum. Sosyal medya üzerinden tehdidi açıktan yapıyor. Sadece o da değil. Ülkü Ocakları 2. Başkanı da yine sosyal medya üzerinden aynı şeyi yapıyor. Söyleyin, bunun anlamı devlete ve kanuna meydan okumak değil midir? Dahası ona baş kaldırmak değil midir? Peki sonra ne mi oldu? Hayır hayır, bu tehditler sonrasında devlet harekete geçmedi. Tehdit edenleri gözaltına almadı. Onları emniyete davet etmedi ya da onların üstüne gitmedi. Evet, hukuku ve kanunu açıktan çiğnedi, onu uygulamadı. En kahredici olan ise devleti temsil eden Cumhurbaşkanı'nın bu faciaya suskun kalmasıdır. Sadece o değil, Adalet Bakanı da bu duruma sessiz kaldı.
Keza aynı şekilde Hakimler Savcılar Kurulu da gıkını çıkarmadı. İçişleri Bakanı'nın tavrını sorgulamıyorum. Zira Süleyman Soylu zaten baştan bu olay şahsi tepki deyip MHP'yi korumaya almıştı, hükmünü peşin vermişti. Bu fotoğraf maalesef devletimizin tükeniş ve çöküş belgesidir. Tarih ortada. Türk devletleri Anadolu'da hiç bu kadar savrulmamıştı. Devlet kavramı hiç bu kadar ayağa düşmemişti. Hep söylüyoruz. Devletlerin dini adalettir. Söyleyin, savcıyı ve yargıyı tehdit eden eşkıyaya, susana devlet denilebilir ve hiç o yerde adaletten söz edilebilir mi? Yakından biliyorum, olanlardan mevcut Adalet Bakanı ve Hakimler Savcılar Kurulu fevkalade rahatsız, lakin konuşamıyorlar. Zira ifade ettim, saraydan korkuyorlar. Tablo bu ise bu rejimi nasıl adlandırmak lazım? Takdir sizin. Bu arada şunun da altını çizeyim. Ne Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli'ye ne de Bahçeli Erdoğan'a gerçekte muhabbet dolu değildirler. Yakından biliyorum. Bu iki ismin çok yakın geçmişte birbirine söylediklerini ben şimdi burada kendileri için tekrar etsem vallahi yarın evime polisler girer, öbür gün de hapse girerim. Yani o derece ağır sözler söz konusudur. Ama buna rağmen şimdi bu iki isim beraberler. Niye mi? Hayır hayır, ülke için değil. Kendi koltuklarını korumak için. Öncelikleri koltuk değil ülke, yani Türkiye olsaydı kanunların üstünde bu şekilde tepinilmesine elbette kayıtsız kalmazlardı. Ankara kulislerindeki son analiz şudur. Deniliyor ki Tayyip Erdoğan halk desteğinde tükenişe dolu dizgin, anketleriyle bunu kendisi de görüyor. Ekonomideki yıkım tablosu ve dış politikadaki teslimiyet ortadadır ve bu halka olumsuz şekilde yansıyor. İşte bunların sebep olduğu yok oluş tükeniş tablosunu ters yüz etmek için Tayyip Erdoğan kimlikler üzerinden siyaseti tek çıkar yol olarak görüyor. AKP ve Erdoğan'ın CHP'yi hedef alarak yaptığı aşağılayıcı ve itham edici propagandalar sonuç getirmeyince iddialara göre Devlet Bahçeli devreye sokulmuş. Yani bir süredir sürdürülen MHP eksenli saldırılar toplumu cepheleştirip bunu oya tahvil etmek içinmiş. Kuşkusuz bu elbette subjektif bir değerlendirme, lakin Tayyip Erdoğan'ın saldırılar karşısındaki tutumuna bakınca insan Acaba mı diyor. Tekrar ediyorum, savcının tehdit edilmesine suskun kalınması Türk devletinin hakikaten tükeniş vesikasıdır. Saadet lideri Temel Karamollaoğlu'nun da dediği gibi bu millet bundan böyle neye güvenecek, kime inanacak? Değerli seyircilerim, bu tutum aynı zamanda eşyanın tabiatı gereği anarşiyi teşvik, yani hakkını sen kendin ara demek olmuyor mu? Trajikomik olan bütün bunlar ortadayken şaka gibi Tayyip Erdoğan'ın bu aralar yargı reformundan söz etmesidir. Ne olur güldürme bizi Tayyip Bey. Sen bırak reformu, önce yasaları uygula ve devletin savcısına sahiplen. Bu olanlar göz önündeyken yargıda reform ifadene değil millet, vallahi saray ahalisi bile iltifat etmez. Bu vesileyle şunu da ilave edelim sevgili seyircilerim. Bu olanlar iktidardakilerin koltuğu vermemek için neleri göze aldığını ve dahası neleri göze alabileceğini net olarak ortaya koyuyor ki bu durum vallahi ülkemiz adına ciddi bir tehdittir. Aklım almıyor ahiret hayatına inandıklarını söyleyen ve bunu siyaseten kullananların bu dünya iktidar koltuk aşkını gerçekten anlayamıyorum. Düşünün, insanlarımız işsizlik ve açlık sebebiyle kendini asıp yakarken Tayyip Erdoğan 2021 yılında bile saraylarına harcama için ilave 550 milyon, eski parayla 550 trilyon ilave bütçe istedi ki o Tayyip Erdoğan, hatırlayalım, İstanbul Belediye Başkanı olmadan önce kirada oturan biriydi. Oysa şimdi bugün onlarca sarayına adeta sığmıyor ve yeni yeni saraylar yaptırıyor. Peki ama bütün bu işler, yani siyaset mühendislikleri Tayyip Erdoğan'ın iktidarda kalmasına yeter mi diye soracak olursanız bana göre yetmez ve yetmeyecektir. Zaten Recep Tayyip Erdoğan da bütün bunları, yani gideceğini gördüğü için zerre hoşlanmadığı Devlet Bahçeli ve Doğu Perinçek'ten bile iktidarını korumak için medet umar noktasına gelmiştir. Diyelim içeride ama seçimi erteleyerek ama sonuçlarını manipüle ederek durumu idare etti. Dışarıda durumu vallahi içeriden çok daha kötü. Bakın, dün yemin eden Amerika Birleşik Devletleri'nin Başkanı Joe Biden, Tayyip Erdoğan'a karşı olduğunu hemen belli etti ki göreceksiniz bunun devamı ve sonuçları yakında ortaya çıkar. Malumunuz Joe Biden PKK-YPG tarafından ödüllendirilen ismi ABD'nin Orta Doğu temsilcisi yaptı. Aynı şekilde CIA başkanlığına yine Türk düşmanlığında tescilli bir isim olan William Burns'ı getirdi. Keza Senato Dış İlişkiler Komisyonu Başkanlığına da Ermeni Rum dostu Robert Menendez'i aday yaptırıp onu seçtirdi. Derken son bomba dün patladı değerli seyircilerim. Joe Biden'ın müstakbel Dışişleri Bakanı Antony Blinken dış ilişkiler oturumunda yaptığı konuşmada Türkiye ve yönetimini hedef alıp adeta topa tuttu. Evet, Biden'ın Dışişleri Bakanı Türkiye için sözde stratejik partner dedi. İlaveten Türkiye müttefik gibi davranmıyor ifadesini kullandı. Keza Türkiye Rusların kontrolünde dedi. Bakın, müstakbel bir Dışişleri Bakanı Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Biden'ın bakışını net olarak bilmese böyle bir sözü etmez. Türkiye'yi adeta düşman gibi konumlandırmaz. Konumlandırıyor ise söyledikleri niyet beyanıdır. Evet, Biden göreve geldiği gün Tayyip Erdoğan'a adeta hücum emrini verdi. Bu söylenenden bunu çıkarmak mümkündür. Ki göreceksiniz bu emir önümüzdeki günler ve haftalar içinde genelleşecektir. Diğer başlıklara sirayet edecektir. Hep söylediğimiz gibi Halkbank ve mal varlığı başlıklarına dikkat diyoruz. Hülasa Recep Tayyip Erdoğan içeriden Türk toplumu, dışarıdan da dünya tarafından kuşatma altındadır. Bana göre 2021 yılı Tayyip Erdoğan'ın siyasetteki son senesidir. Gideceği kesin de nasıl gideceği işte o soru işaretidir. Bizi izlemeye devam edin.